Sap arabası. Abdullah dayı seksenli yıllarda Brüksel'deki evinden arabasıyla çıkıp kahvehaneye gelir. Park ederken de öndeki arabaya birazcık dokunur. Belki dokunduğunun bile farkında değildir. Kahvehanede okeyin başına kurulur. Az sonra çevreden bunu görenler öndeki arabanın Belçikalı sahibine durumu anlatınca kahvehaneye gelen Belçikalı masada okey oynayan Abdullah dayıya Fransızca olarak "Monsieur, benim arabama vurmuşsun" der. Çevredekiler Belçikalı'nın söylediklerini dil bilmeyen Abdullah dayıya tercüme edince o da ne arabası ya diye tepki verir. Bu defa ne arabası lafı çevredekiler tarafından Fransızcaya çevrilince araba sahibi araba markası olarak anladığı için Saab arabası der. Tercümanlar Abdullah dayıya Saab arabasıymış deyince o da zamanında köyde tarladaki buğday ve arpa başağının saplarını harman yerine taşıdığı etrafı yüksek bölmelerle çevrili at arabası olarak anlar. Git başımdan deli gavur, Brüksel'de sap arabası ne gezer, burası bizim köy mü diye cevap verir. Bu komik olay zamanla Brüksel'de yayılır ve arkadaşları zaman zaman Abdullah dayıya Brüksel'de sap arabasına mı çarptın diye latife yaparlar. Kaynak Abdullah Sönmez. Hakiki Kabakçı'nın Biz Böyle de Yaşadık, Gurbetçinin Komik Hikayeleri kitabından.